Şimdi
Size bir dua ederim. Cennete gidersin.
bu arkadaşlarım anlatıyor.
Evet.
Tamam, gel beraber anlatalım. Buraya doğalgazı getiriyoruz.
Evet.
Şimdi biz meclisten bir karar çıkardık. Kanun diyor ki plana uygun sokakları olmayanlar bu gibi yerlerde diyor ilgili belediye on yıl garanti verir. Neye garanti verir? on yıl içinde bir dönüşüm başlarsa burada masrafı belediye olarak Samgaz'a biz ödeyeceğiz. Ya herhalde yani ben şimdi evimde mi yapayım yani? <laughs> Enerji Bakanlığı devreye girdi. Ben bununla ilgili çok uğraştım ya. Hastane Mahallesi'nin bir amcanın söylediği için oturdum. Ben o gün peşine düştüm bunu nasıl çözeyim diye. Sağ olsun bakanlığın desteğiyle Samgaz da taşın altına elini koydu. İstiyorum ki böyle bir imkanı vatandaş kullansın ya. La uşak sen ne geziyorsun buralarda? Senin evin aşağıda değil mi? Ya on yıl burada çivi çakılmaz. on yılın ya öyle bir şey yok.
Ya, e, aynısı yapıyorum.
on yılda dönüşen yerin parasını biz ödeyeceğiz dedik. O taahhüt o.
Odun kömür çıkartamayın merdivene yukarı.
Evet, inşallah bu kışın yakacaksınız.
Kurbanınız olur ne olursunuz. İnşallah, inşallah.
Bak doğalgaz hattını döşüyorlar şimdi.
Size bir dua ederim. Cennete gidersiniz benim duamla.
Allah razı olsun. Buralar hep bitti. Tamam, güzel. Teyzem sizi doğalgazsız bırakmayız Allah'ın izniyle ya. Ocağınızı alırsınız. Bir tane şofbene bağlayabilirsiniz.
Ya tabii tabii her şey olur. Her şey.
İlla tesisat olması gerekmiyor. Yani bir doğalgaz sobası alırsın, koyarsın evi ısıtırsın. Bu binalar dönüşünceye kadar bu insanlar eziyet çekmesin. Yani şurada aşağıda doğalgaz yakıyor insanlar, şurada doğalgaz yok.
Elimizden geldiği kadar kaçırmayalım bu adamı.
Allah <laughs> razı olsun.
Bu adamı kaçırmayacağız.
Eyvallah. Alıyorsun sen.
Vermiyorlarmış.
Nasıl vermiyor? Şuraya kutu bağladım, oradan beri çekebiliyorsun.